Artroskopi aslında genellikle genel anestezi altında uyguladığımız bir işlem. Hastanın uyutulmasından sonra e, bacakta, dizde yapılacak işlemde, ayak bileğinde yapılıyorsa turnike dediğimiz kansız bir ortamda yapılır. Yine e, üst ekstremite dediğimiz kolda dirsek ve el bilek artroskopileri Yine turnike dediğimiz kansız bir ortamda yapılır. Fakat e, omuz ve kalça artroskopilerinde kansız ortam sağlama imkanı yoktur. Bu durumda değişik yöntemlerle eklem içi kanamalar ortadan kaldırılır. E, burada yapılan işlem ilk önce bir e, 5 milimetre kadar bir delikten eklem içine bir kamera Konur. Kamerayla eklem içi görünür hale getirilir, eklem içindeki patoloji problem ortaya konur ve pro bu probleme uygun e, bir ya da birkaç delik ile e, ameliyat yapacağımız aletler eklem içine konur. Bunlar birkaç milimetre büyüklüğünde aletlerdir ve bu aletler yardımıyla da gereken ameliyat yapılır.